Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisi önünde karşılaştığı husumetlisini silahla vuran bir kişi kayıplara karıştı. İddiaya göre aralarında husumet bulunan iki kişi hastane bahçesinde karşılaştı. Tartışan ikili arasında çıkan kavgada UK silahla EÖ'yü vurarak yaraladı. Olay sonrası UK kaçarken EÖ ise hastanede tedavi altına alındı. UK polis ekiplerinin titiz çalışması sonucu kısa sürede yakalandı. Hastanede korku dolu anların yaşanmasına sebep olan olayla ilgili inceleme başlatıldı. Adapazarı'nda iki grup arasında çıkan silahlı ve bıçaklı kavgada iki kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre Adapazarı Cumhuriyet Mahallesi 194. sokakta meydana gelen olayda gençler arasında çıkan tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüştü. Silah ve bıçakların kullanıldığı kavgada MD ile ismi öğrenilemeyen bir kişi yaralandı. Şüpheliler KP ile ÖFÇ ise olay yerinden kaçtı. Yaralılar hastaneye kaldırılırken kaçan iki şüphelinin yakalanması için çalışma başlatıldı. Sakarya'da alevlere teslim olan geri dönüşüm tesisi kullanılamaz hale geldi. Yangın Adapazarı Tekeler Mahallesi'nde bulunan bir geri dönüşüm tesisinde meydana geldi. İtfaiye ekipleri yangının tesis yanında bulunan kereste fabrikasına sıçramaması için büyük uğraş verdi. Yangın güçlükle kontrol altına alınırken tesis kullanılamaz hale geldi. Fethullahçı terör örgütüne yönelik 6 ilde gerçekleştirilen eş zamanlı operasyonda 8 kişi gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre Afyonkarahisar Cumhuriyet Savcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında 2008-2016 yılları arasında Afyonkarahisar Polis Okulu'nda eğitim gören öğrencilerden sözde sorumluların deşifre edilmesine yönelik çalışma başlatıldı. Terörle Mücadele Şubesi ekipleri Afyonkarahisar merkezli İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Ankara, Manisa ve Rize'de belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenlerken operasyonlarda 8 kişi yakalandı. Gözaltına alınan şahısların bazılarının örgütün haberleşme programı olan ByLock kullandığı ifade edildi. D650 karayolundaki üst geçide çıkarak intihar girişiminde bulunan bir kişi son anda kurtarıldı. Olay Arifiye ilçesindeki şehirler arası otobüs terminali mevkiinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre karayolundaki üst geçide çıkan bir kişi intihar girişiminde bulundu. Köprüden sarkan şahsı görenler durumu polise haber verdi. Bölgeye itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Üst geçide çıkan bir kişi ise intihar etmek isteyen şahsı son anda yakalayarak kurtarırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Afet bölgesi olan Sakarya'da Büyükşehir Belediyesi tarafından arama kurtarma ekibi kuruluyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, meclisten yetki aldığı arama kurtarma ekibi ile ilgili bilgi verdi. Yüce, kurulacak ekibin isminin Sakarya Büyükşehir Arama Kurtarma Ekibi olarak belirlendiğini söyleyerek, Sakarya'nın birinci derece deprem bölgesi olması, büyük şehirlere yakınlığı ve jeopolitik konumu itibarıyla ihtiyaç duyulan ekip, hem şehrimizde hem de bölgemizde yaşanabilecek afetlerde görev alacak dedi.
TOKİ 40 ilde 129 konutla 22 ilde 145 iş yerini 16-17 Şubat 2022 tarihinde açık arttırma yöntemiyle satışa çıkaracak. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın 40 ilde 129 konut ile 22 ilde 145 iş yerini 16-17 Şubat 2022 tarihinde açık arttırma yöntemiyle satacağı konutlara alıcılar %25, %50 peşinat, 120 ay vade ile, İş yerlerine ise %15, %25, %50 peşinat, 120 ay vade ile sahip olabilecek. Aralarında Sakarya'nın da bulunduğu konutlar için 16 Şubat 2022 Çarşamba günü, iş yerleri için 16 Şubat 2022 Perşembe günü saat 10.30'da açık artırma yapılacak. Mustafa Gümüşel'le 60 saniyede bugünkü gündem su zammı oldu. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin artan maliyetleri gerekçe göstererek suya %30 zam yapması Gümüşel'in tepkisine neden oldu. Mustafa Gümüşel her şeye zam yapılan bu ortamda su zammının yeri ve zamanı olmadığını belirterek oranın da yüksek olduğunu söyledi.